Bulduk. <laughs>
Yes! Nasıl tanıştınız?
Ya bizimki çok garip. Ee,
Neler duydum ben, neler neler, nasıl garip.
duymuşsunuzdur zaten birazcık. Yani P U B G Mobile'de tanıştık. Oyunda tanıştık.
E, iki bin çiftle yarıştım şimdiye kadar, bunu ilk defa duyuyorum.
Cidden ilk mi?
Evet.
O zaman bu bir başarı bence yani.
Evet. Nasıl?
P U B G'de tanıştık. Ee, şöyle Tugay e, canlı yayın yapıyordu. Tugay o zaman da YouTuber'dı. Ee, canlı yayınlarda böyle custom room kuruyordu. P U B G Mobile'de bir custom room kuruyordu. O odaya yüz kişi katılıyordu. Biz de o zamanlar ben çalışmıyordum. Ee, erkek kardeşimle böyle sürekli yedi yirmi dört P U B G Mobile oynuyorduk falan. Sonra bir gün e, o sürekli Tugay'ı izliyordu tabii. Abla gel dedi, böyle bir şey var, biz de katılalım, biz de oynayalım falan. Tamam dedim, belki dedi birinci oluruz. Birinci olsak ne olacak ki dedim yani. Öyle eğlencesine girdik.
Beni kazanacak.
Üf bak ne kadar mütevazı çocuk ama. Birinci olsak ne olacak? Beni kazanacak diye.
<laughs> Öyle mi diye arkadan.
Evet.
Sağ olsun.
Peki oyunun neresinde e, tanıştınız?
Sanhok e, haritasında böyle bir gün bayağı bir kaynaştık. Yani biz o yüzden oyunda tanıştık diye sayıyoruz. Oyun P U B G Mobile vesile oldu. <laughs>
Nerede patlayacaksın diye bekliyorum.
<laughs> e, ekranın, yani oyunun içinde tanıştınız. Evlenme teklifi de orada mı oldu?
E, evlenme teklifi de WhatsApp'ta oldu. <laughs> Ama gülme cidden ya.
Hayır be işte ne evlen...
Peki biz tanıştıkları yeri göremiyor muyuz abi?
Görebiliriz.
Bakınız hemen oyunu açtık. Ee, bu, bu sen misin?
Evet, şu an eş. Evet benim.
Aa, bu, bu kim? Amca oldu dedi, aile albümü, a, şey aile albümü gibi. Görelim.
Şimdi önce uçağın kalkmasını bekliyoruz İlker Bey.
Nilay yolda ölme.
Şu.
İşte Tugay bana şunu falan yapıyordu böyle, öpücük falan atıyordu oyunda.
Oo, ho ho.
Tabii. Bayağı da romantik yani.
Peki bu yapılabiliyor mu P U B G Mobile'de?
Onlar yok.
<laughs> İşte gerçek hayatta sallarsın bak. Woohoo! Görelim.
Bu arada inşallah ölmem. Silah falan almadan direkt oraya gideceğim ama.
Ne yaptın? Atladın mı?
Atladım şu anda.
Çocuğa bir şey olmasın ama dikkat et.
<laughs> Yok, çocuğa bağladım halatla. <laughs>
<laughs> Ulan çok eğlenceli. Buna devam edelim böyle. <laughs> Paraşüt seçimin de çok iyiymiş.
Evet, paraşüt evet, güzeldir.
Ağaca... O, yo öyle gidiyor.
Evet, işte buralarda bir yerde tam olarak Tugay bana böyle A K M'sinin bütün mermilerini atmıştı. Sonra önümüze bir bot çıktı. Ben onu vuramadım. Çok sinirlendi ama bana belli etmedi o zaman. Ben dedim benim mermim yok, bana mermi lazım dedim. Sonra bütün yedi altmış ikileri verdi bana. Bütün mermilerini verdi yani, kendi mermilerini.
Sonra işte önümüze bir adam çıktı. Tugay'ın mermisi olmadığı için ben de onu vuramadığım için öldük.
Bak seksenlerin Türk filminden hiçbir farkı yok yani. yetmişlerde al ya da diye vurulmuş yani. Demek ki romantik.
Yani.
Ya ölmüş ölmüş adam ölümüne seviyor be. Ölümüne seviyor be. Ölümüne seviyor anca ayarladım. <laughs> Peki gerçekte nerede tanıştınız ya da karşılaştınız?
Gerçekte ilk e, işte Adana otogarında karşılaştık.
Adana otogarında indin ve bir baktın üstünde hala yedi altmış ikiler yok.
Bir çılgınlık. Evet.
Ve dedin ki işte hayatımın...
Aşkı.
Peki başarılar diliyorum. Nilay.
Teşekkür ederim.
İnşallah siz kazanırsınız.
Çünkü
Ben sizi tutuyorum. Efendim sevgililer günü için hazırladığımız Yaparsın Aşkım P U B G Mobile özel bölümünde sıra geldi oyuna. Betül ve Kübra sizinle de sohbet edeceğim. Ee, ancak araya bir oyun alalım. Zaten hepiniz oyun oynama konusunda, oyunlar konusunda, efendim söyleyeyim challenge konusunda, iddia konusunda çok marifetlisiniz. Doğru mu? Birazdan göreceğiz marifetlerinizi. Hanımlar beyler oyun gelsin. Oyunumuz bu. doksan saniyeniz var ve doksan saniye içerisinde Sümeyye'yi yiyeceksiniz. Şaka şaka. Bakınız. Analarımızın, halalarımızın, nenelerimizin yumurta pişirdiği tava bildiğiniz üzere aynı zamanda büyük bir savunma aleti. doksan saniye boyunca beş metre mesafeden sizler üzerinizde yapışmış olan tenis toplarını eşinize fırlatacaksınız. O da bu olağanüstü tavayla topları sizin arkanızdaki yere yapıştıracak. doksan saniyede bakalım kaç tane yapıştıracak. Size örnek olsun diye doksan saniye oynatacağım. üç. Hatta onun da var ya. Hiç, hiç yormayın kendinizi. Hoppala paşam mal karakeşan. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, etinden et kopuyormuşçasına. Şu anda iki mesai arkadaşımız çekime devam edemiyor arkadan. Ahmet aradan tam deliği buldu, oradan soktu, affedersiniz. Evet, e, ve diğer bir kamerada iptal. Bu oyundaki şimdiye kadarki rekor bir buçuk. <laughs> Getir bakayım, Sümeyye'den mi, senden mi, benden mi? Sümeyye'denmiş, al. <laughs> Peki. Şöyle yapın. Kıyafet olmayacak. Çuvaldan atacaksınız. At çuvaldan.
Aa yapıştı bak. Of.
Hop. Bu.
Helal olsun.
Dur kız. Üstün başın. Ana.
Abi şey diyeceğim, top yapışanları mı sayıyoruz?
Bravo.
Yerden sekenler dahil mi?
Yerden sekenler dahil mi Kamil? Hayır. İlk iddiayı senden alacağım İpek.
beş saniyede bir atsam on iki, on sekiz top olabilir. on sekizin...
Tam Türk hesabı. Sen ona yirmi beşte vardır ya.
Hadi. Hadi.
Hem hesaplayayım hem.
O beş tane de bir yerden gelse. Ben on, on, çok mu on beş?
Bilmiyorum.
on üç. Tamam, on üç.
on üç Nilay.
Ee, ben çok iddialı olmayacağım. beş ile başlamak istiyorum.
Evet, siz bu oyunu çünkü üç kişi oynayacaksınız.
Evet, Ayaz da var. Ayaz'la beraber oynayacağız.
Maşallah, Allah güle güle kucağınıza almak nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Peki Betül.
Ben Alper'in panoya atmasından çok benim ona doğru yere fırlatma konusunda e, daha büyük sıkıntı yaşayacağımızı düşündüğüm için e, ve on üç de çok büyük rakam, o yüzden ben bir diyorum.
Anlaştık. Bir dedin Kübra.
İpek'in on üç rakamı bence çok fazla. on üç yapamayacağı için stratejik düşünerek altı diyorum.
Altı. Oo, kızlara bak. Ay ay ay, kızlar kaynıyor. Herkes İpek'in çok iddialı ve gereksiz yüksek söylediği.
Aynen bana.
<laughs> Nilay.
Ee,
Um, Kübra seni geçti. Elinde yedi deme fırsatı var ya da beşte kalma durumun var.
ben yedi diyorum.
yedi geldi. Betül.
Ben bir de kalacağım.
Bir de kalıyor Betül. Kübra.
sekiz.
Sekiz. Ne olabilir ki?
Lan niye çıkıyorsun?
Yapar yani.
Kimse çıkmadı ki.
Nilay.
Ben kalmak istiyorum ya.
Kal.
Kalamayacağım.
Herkes kaldı mı? Oyunu satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
Bir dakika satmayın.
İşim bu, beklerim.
Bu çıkışı Betül'den bekliyordum ama.
Ee, ben dokuz demek.
on.
Oo! Üf, ne laf çaktı. Dokuzun Z'si geldiği anda onu patlattı Kübra.
Kalıyorum ben ya.
O zaman oyunu satıyorum. Sat diyenler parmak kaldırsın. Oyunu satıyorum. Satıyorum. Oyunu sattım.
Birkaç tane topu elime alabilir miyim? Yoksa bir bir mi?
Peki ya iddia bir Betül, daha neyini zorluyorsun yani?
Doğru, evet, ben niye?
Daha önce tava kullandın mı?
Sık sık.
Nerede kullanıyorsun?
P U B G Mobile'de. <laughs>
Neyi şey yapıyorduk? Ne o?
Arkamıza takıyoruz ki işte şey kurşunlar seksin diye.
Ve gene <laughs>
Şöyle.
Ben bu oyunu oynarım diye. O halde hep beraber
Yavaş gel.
başla.
Ah be, geri soktun daha.
Helal olsun. Üçlük olması lazım onun. Haydi devam. doksan saniye devam.
Devam, devam, devam.
Hadi Betül. Hadi Alper.
Ah be. Ay aşkım dikkat et.
Ay çok korktum tam suratım.
At at at. Ama ben de hep delikleri buluyorum.
Evet.
Ah be, süpersin Betül. Kaç toptan? Çok pardon. Bravo.
Çizgiye dikkat et.
Oo.
Oo ya. Haydi bakalım.
Bitti. Her türlü şu anda bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyisiniz. İnanılmaz iyisiniz. Şu anda iddianızın iki katını yaptınız.
Bence biz, biz kazanacağız.
Tüyler diken diken.
Her türlü biz kazanacağız.
Öyle bir performans var ki.
Göründüğü kadar kolay değilmiş.
İddianın tam iki katı. Ağlamak istiyorum.
Aa!
Ağlamak istiyorum. Betül hepsini doğru atıyor.
Sert atma. Heh, sert atma bebek. Sert atma, zor oluyor.
Ve dekorun da ağzına tükürdü. GoPro gitti. Son on saniyeye girmek üzereyiz.
Sert atma. Of.
Of bak.
Neredeyse Betül'ü vuruyor.
Kend... Ve beş, dört, üç, iki, bir, bitti.
Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? Aa.
Bir kere kaldığın yer iyi olmuş.
Ama
Onları geçmesi.
evet, aynen.
Evet. Aynen öyle.
Çok iyi yapmışım. Aferin bana.
İnanılmaz iyi yaptın ve hep seni konuşuyoruz. Ne iyi yaptın? Eğer iddia delikler olsaydı şu anda rekor kırılmıştı yani.
Evet ya.
Bütün toplar pıs pıs burada kayboluyor yani.
Bayağı bir delikler.
Peki sizi tebrik ediyorum. İddianız bir idi. yedi yaptınız. Betül ve Alper'i alkışlarla liderlik köşesine gönderiyorum. Ve sıradaki iddia dokuz, Nilay Tugay.
Yapacağız.
Nilay sahneye hakim. Kendisini bir Metallica konserinde <laughs> otuz bin kişi izlermiş gibi. Halbuki stüdyoda on yedi kişi var. Peki şimdi bu oyun, siz üç kişisiniz.
Evet.
Ondan sonra bu oyunda toplara hedef olma e, riski var.
Sağdan atsın, orta boş kalsın. Veya ortaya bir şey koyalım.
Yani.
Hayır. O zaman da rakiplerine haksızlık olur. Onlar çünkü ortası dolu yere attılar.
Ortaya bir şey koyalım işte yani.
Peki madem bir şey e, Murat. Ayağını kaldır. Çok tatlışsın. Peki ortaya bir şey koyalım. Tamam Murat'cığım.
Hocam kusura bakma.
Hazır mısınız?
Ben hazırım abi.
Ben şuradan atacağım.
Canım benim, istersen sen buradan at ki hedeften uzak kalmış ol.
He. He, tamam. Anladım.
Ondan sonra Murat'a ne olacaksa o.
Yani çok basit. Atıyorsun, vuruyorlar.
Şey gibi durma. Yani bir şey gibi durma. Ve daha şey gibi dur.
Tamam.
Yap bakayım şey gibi dur. <laughs> Oğlum şöyle bir şey gibi kaçsana şuradan. Ay çok iyi yapıyorsun. Abi esneklik başka bir şey yani. <laughs> Hazır mısınız?
Hazırız.
Murat kaçabilirsin toplardan. O halde Nilay ve Tugay için.
Sert vur. Sert vur Tugay.
Haydi bakayım.
Sert vur.
Lan ters.
Yapacaksın.
<laughs> Yavaş.
Yapacaksın.
Ya atsana.
Sakin.
Vur Tugay şuna, vur. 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 Kafama değil.
Ama nereye atıyorsun?
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Yedek tava! Yedek tava!
Devam devam. Vur. Bana değil. Vur.
Daha ile biz birinci olabiliriz şu an.
Çizgi geçme. Yapamadık. Tugay vur. Ya.
Ya bunlar trafikte öldürtür insanı var ya.
Devam, daha süren var.
Atıyorum, konsantre ol.
Tamam sakin.
Ya yere vuruyorsun ama.
Oğlum sinek mi öldürüyorsun yukarıdan aşağı?
Onu da kıracak şimdi bak. Tava yamuldu ya.
Ama tutmuyor abi.
Efendim?
Yok.
Tutmadı.
Tam konsantre ol.
Devam.
Devam et.
Devam.
Evet, çok güzel.
Çok iyisin. İnanılmaz iyisin.
At.
Yaparsın aşkım. Oo! Murat, affedersiniz küçük Murat.
Vur. Vur. Bana değil.
yedi saniye daha ekleyeceğim. Tava kırıldığı için devam et. Devam et ben dur diyene kadar.
Bana değil aşkım.
Sakin.
yedi, altı, beş, dört, üç,
Ya ya. Vur.
Yavaş sakin.
iki, bir. Aa!
Aa, yapmışız.
Hemen git işe.
Yani.
Hemen işe.
Hocam sen bir işe...
Yan yana alayım abi sizi. Şöyle. İddia dokuz. Nilay ve Tugay'ın yaptığı iki tane yerden sektiği için onları eksi olarak çıkartıyoruz. Yaptığınız on.
Oo.
Çok güzel.
Ve liderlik koltuğuna üç kişiyi gönderiyorum. Buyurun. Lideri yerinden ettiniz. Betül ve Alper'i yerine alırken oyunu oynamak için alkışlarınızla Kübra ve Vural.
Hadi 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 yaparsın aşkım.
Peki Aşk İlibom Çükellalar oynuyor. Beşten geriye sayıyoruz.
Aynen. Yapıştır.
Saniye bitmemişti, o yüzden vurmadım.
Taktik tuttu.
Ama çekilirsen öyle.
Taktik tuttu.
Vur bak. Atıyorum, yapıştır.
Ama sen nasıl atıyorsun?
Bak, <laughs> vur hızlı.
Biraz
Aa, öyle tutma tavayı. Öyle tutarsan olmaz ki.
İnanılmaz iyi.
Tutma şöyle.
atıyorsun şu an.
Tüyler diken diken.
Ha, öyle vur, yapıştır. Yapıştır hadi. Hadi.
Ya.
Bak düzgün atıyorum, yapıştır. Oraya atma, buraya at.
Ama olmuyor.
Şöyle tutacaksın. <laughs> Şöyle tut şunu.
Muhteşem. Muhteşem.
Ya hadi.
Tamam at. Anladım, çözdüm.
Hadi inşallah.
Ama düzgün at.
Tamam hadi yapıştır.
Ayağın çizgiyi geçiyor, sayılmaz onlar.
Yapıştır.
Hah, devam et.
Çok kötü atıyorsun.
Bak. Düzgün yapıştır şunu ki. Niye yapıştıramıyorsun? Sert at, sert.
Tamam, çok iyi.
Sert at.
<laughs> At şunu.
Bak sert ve ortaya atsana, niye şöyle atıyorsun?
Ama yukarıdan at.
Bak şöyle atayım, yapıştır.
Biraz yukarıdan şöyle şöyle.
Bak şöyle.
Ha evet işte.
Bravo.
İşte bu.
Yapıştır. Biraz daha alçaktan.
Allah!
Biraz daha alçaktan. Yapıştır bak hadi.
Atmıyorsun.
Ben buradayım, tamam, rahat ol.
Yapıştır ya bak yaparsın.
Lan nereye atıyorsun?
Sus, yapıştır. Bak.
Şuraya.
Yapış bak biraz daha hadi.
Ah, elim acıdı.
Bak. Yap.
Son on saniyeye girmek üzereyiz. Lan!
Biraz daha şuradan.
Lan Vural!
Hadi.
Biraz daha aşağı.
Gitmiyor.
Aşağı aşağı. Biraz daha aşağı bak. Üç. Bir tane daha yapıştır bari.
Bak nereye attığını farkında mısın?
Bir tane daha yap.
Bitti.
Yazıklar olsun ama sana ya.
Ama kötü attın.
Alayım seni böyle.
Ama hep bu tarafa atıyorsun.
Yazıklar olsun ama buna.
Böyle tutuyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir de böyle böyle tutun. Tavayı düzgün ki.
Hayır bak böyle vurmak zorunda kalıyorum. Böyle nasıl vurabilirim? Bu elimde tutsan oraya attığına hak veririm sana.
Sen zaten solaksın.
Tavayı alabilirim.
Niye sol elinle tutmuyorsun?
Ama ben tenisi sağ elimle oynarım. <laughs> Ya İlker abi iyi mi attı Allah aşkına?
Gördüm.
Hep bu tarafa attı.
İyi attım bence. Gayet sert attım. Onun da sert vurması gerekiyor. Tırsarak vurdu yani.
Bak şu tarafa.
Arkadaşlar Vural eğer düzgün vurduysa beğenmeyi ve yorumlara yazmayı.
Yorumlarda belirtin dostlar. Bekliyorum.
Vallahi bilmiyorum, ben şimdi karışmayayım ama e, yerden sekenler var.
Bir tane.
Ya.
Bir tane de faulü var. Çizgiyi geçtiği var.
Öyle mi?
O ama sen oynamasaydın keşke. Ben tek başıma atıp ben vursaydım.
Ama ben çizgiyi görmüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eksi iki.
İşte ya.
İddia on eşittir sekiz.
Gerçekten yazıklar olsun.
Atamadı abi.
Vural vuramadı.
Atamadım değil, vuramadı. Ben bir şey söyleyeceğim. Buradan dışarıya atmak nedir yani? Hani şuradan şöyle hizalayıp bir insanla vursana.
Tamam da senin atışına göre o. Mesela sola on tane top attın sola.
Tut.
Ha bir tane dene bak.
Allah yandım.
Yap hadi, çok kon- çok konuşuyorsun.
<laughs> Tamam. Ayrılmayalım. Ben alışacağım ama.
Ya.
Ama İlker Bey oraya da atmıyorum ki, yapmayın ya.
Anca laf. Anca laf. Sen de böyle.
Ben öyle atmadım ama.
Nasıl atmam gerektiğini anlamadım.
Ay hem bir ortadan atmanız lazım sizin.
Ya bu dışarıya atmak nedir Allah aşkına diye.
Şu an çok, şu an gerçekten çok sinirlendim. Üzerime oynuyorsunuz ama.
Pekala, maalesef bu oyundan puan veremiyoruz size. Vural yüzünden.
Evet, Vural yüzünden.
Kübra muhteşem oynadı ama beceriksiz Vural yüzünden olmadı. Hanımlar beyler, en büyük iddia on üç İpek Berkant.
Ne yapacağını biliyorsun. Bak bana bağırırsan ağlarım.
Bu tarafa atıyorum.
Oğlum top atacak ya, ne yapacağını biliyor.
Ağlama. Çalışmıştık biz.
İp, hızlı at.
Bakalım.
Yani şey yap.
Şu yukarıda.
Yaparsın aşkım P U B G Mobile özel bölümü on dört Şubat Sevgililer Günü için sağ ön teker sahibini bulmakta. Hep beraber. Çizgiye dikkat et, sayılmaz.
Hızlı.
Oğlum adamın kol uzun ya. Banu, burada serinliyorum ben.
İpek hızlı.
Kol uzun ya, böyle tavayı bir çeviriyor fışt diye geliyor.
Hızlı. Hızlı. Hızlı.
Oh çok iyi. Ah. Oh.
Hızlı.
Oh oh oh. İpek biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Abi sen niye
İpek daha hızlı. Oh.
hızlı olunca diyorum, hızlı oluyor.
Tava elimden tutacak. Hızlı.
Yavaş. Allah.
Hızlı.
Allah.
Evime evime attın, dur.
Hızlı.
Çok iyi. Daha kırk saniyeniz var.
Hızlı. Hızlı.
Sepetten sekti bu, haberiniz olsun. Son yirmi.
Hızlı.
Hoppa.
Gitti kolum.
Top İpek'ten iki puan aldı. Son on beş saniye.
Hızlı.
Liderlik koltuğunu uçurdu.
Ama can güvenliğimiz yok.
Hızlı.
Son on.
Hızlı.
Son beş. Son üç. Bitti. Gel alayım seni böyle.
Ay. Bunu al, bunu, bunu.
Kaç tane attı?
Ne bileyim.
Şimdi kaç eksi? Bir tane buradan sekti. Bir tek o var. O halde iddia on üç. Karşı tarafa doğru bakın. Bu faullü olan. Ay yine küçük Murat'a gitti. Ay Murat çekiyor demek ki.
Çok iyi isabet etmedi en azından.
Peki iddia on üç sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Ha.
Aa.
on üç, on dört.
Bravo. Helal, helal, helal. <laughs> Eli havada kal.
O yüzden özel selamlaşmamız.
Normalde özel selamda da kaçtı gitti arada.
Bakabilir miyim özel selamınıza?
Hadi şöyle. <laughs> Biraz şekilsiz bir tık.
Buraya gelmeden çalıştık buna.
Buraya gelme yeterince çalışmamışsınız ama. Peki. Bugünkü özel ödül için sağ ön teker sizin. Evet, ilk oyun.